Merhaba arkadaşlar, bir soru bir konu diyoruz ve sorumuzun çözümüne başlıyoruz. Bakalım ne istemişiz? Aşağıdaki haritada dağların kıyı çizgisine dik uzandığı İzmir ile dağların kıyı çizgisine paralel uzandığı Antalya illerinin sınırları gösterilmiştir. Buna göre özelliklerinden hangileri bu illerdeki dağların kıyı çizgisine göre konumuyla açıklanır? Şimdi bakalım. Türkiye'nin genelinde dağlar doğu batı yönünde uzanır. Bakınız, İzmir'de de dağlar doğu batı yönünde uzanıyor. Antalya'da da dağlar doğu batı yönünde uzanıyor. Ama İzmir'de dağların denize göre konumuna dik diyoruz. Antalya'da dağların denize göre konumuna da paralel diyoruz. Şimdi bakıyorum. Antalya'nın daha çok yağış alması. Şimdi dağlar kıyıya paralel uzanıyorsa Akdeniz kıyısında ve Karadeniz kıyısında olduğu gibi bakınız ne olur? Nemli hava kütlesi deniz üzerinden gelir, dağ yamacına çarpar, yükselir ve yağış oluşturur. Peki İzmir'de durum böyle mi? Hayır. İzmir'de dağlar kıyıya dik uzandığı için denizden gelen nemli hava kütlesi bu dağlara çarpıp yeterince yükselemiyor. Dağlar arasındaki boşluklardan içeriye doğru sokuluyor. Dolayısıyla Antalya daha çok yağış alır çünkü dağlar kıyıya paraleldir diyorum, bunu aldım. Peki İzmir'de denizel etkinin iç kesimlere daha çok sokulması. Şimdi Antalya'da dağlar kıyıya paralel olduğu için nemli hava kütlesi içeriye sokulamıyor. Ama Ege'de dağlar kıyıya dik uzandığı için bu dağların arasındaki boşluklardan içeriye doğru sokulabiliyor. Unutmayın, Antalya'da da Akdeniz iklimi var, İzmir'de de Akdeniz iklimi var ama İzmir'deki Akdeniz iklimi Antalya'ya göre iç kesimlere biraz daha fazla sokuluyor. Dağların kıyı çizgisine göre konumundan dolayı. Dolayısıyla bunu da aldım. Antalya'da yaz sıcaklık ortalamasının daha yüksek olması diyor. Bakalım bunun dağlarla mı alakası var yoksa enlemle mi? Hemen ekvatorumu çiziyorum. Bakın ekvator Türkiye'nin alt tarafında kalıyor. Antalya ekvatora daha yakın, İzmir ekvatora daha uzak. Dolayısıyla Antalya'nın yaz döneminde İzmir'den daha sıcak olması Antalya'nın ekvatora daha yakın olmasıyla, yani neyle alakalıdır? Enlem etkisiyle alakalıdır. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı bir ve ikiyi veren C seçeneği olur. Bu tarz videoların devamı için beğenip takip etmeyi unutmayın.